Yani bir de emri bil maruf yapabilmek için önce kendimizi de düzeltmemiz lazım. Yani düzeltmedik mi lafımız karşıya batar. Karşıya tesir etmez. Hazretimiz anlatıyor bir sohbetinde. Abdülkadir Geylani Hazretlerine geldiler. Dediler ki Efendi Hazretleri bir sohbet yapsan, vaaz etsen bize. Mübarek dedi ki bir hafta sonra gelin dedi. Danışmam gereken birileri var. Bir hafta sonra geldiler. Mübarek dedi ki izin çıkmadı dedi. Yapamam size sohbet. Bir sene sonra gelin. Bir sene sonra geldiler. Yok. Bir sene sonra üçüncü senede artık mübarek tamam geliyorum dedi. Gitti vaaz etti. Ama tabii sordular Efendi Hazretleri yani 3 senedir geliyoruz. Bir vaaz edin bize diye. Bakın geldiniz yaptınız ne güzel hani manevi bir havaya büründük. Bir ibadet aşkı gayrete geldik. İmanlarımız coştu. Yani 3 senedir çağırıyoruz. Bizim bildiğimiz sizden üstün de kimse yok bu çevrede yani. Kime danıştınız? Kimden izin istediniz? Dedi ki evladım siz dedi sohbet yap diye geldiğinizde ben dedi ormana gittim. Ormana gidince baktım hayvanlar benden kaçıyor. Dedim ki hayvanların bile güvenmediği bir insan olarak benim başka insanlara ne hayrım olabilir ki? O zaman biraz daha böyle nefsimi ne yaptım? Terbiyeye, riyazata zorladım. İkinci sene siz gelince yine çıktım ormana. Baktım hayvanlar benden kaçmıyor bu sefer. Kaçmıyor ama yanıma da gelmiyorlar. Herkes kendi aleminde devam. Dedim ki yok. Demek ki bunlar tam olmadı yine. Üçüncü sene biraz daha kendimle uğraştım. Çıktım baktım kuşlar geliyor kafama konuyor. Kediler geliyor sırnaşıyor. Öbürler geliyor. Ha, hayvanlar artık bir sıcaklık peyda olmuş. Bir emniyet hasıl olmuş. Ha, o zaman dedim ki tamam benim sözüm <laughs> artık tesir eder. Geldim size anlatmaya. Yani nefsimizi adam edemeden ha, konuşmayalım mı? E dedik ya konuşalım konuşalım ama <coughs> yani tabii sevap kazanırız ama karşıya tesir eder mi? İnşallah Allah tesirini halk etsin diyelim. Ne diyelim? Allah Celle Celaluhu azımıza çoğa saysın. Sözlerimize tesir halk etsin. Bizleri de ilmiyle amel eden salih kullardan olmaya muvaffak etsin. Emri bil maruf vazifesini güzel yapabilenlerden eylesin.